Merhaba sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle kültürel mirasımız ve ülkemize göç edenler konularını işleyeceğiz. Kültür, uzun yıllar bir arada yaşayan insanların ortaklaşa ürettikleri, bütün toplum tarafından benimsenen ve önemsenen alışkanlıklar, edebi eserler, inançlar, mimari eserler, gelenek ve görenekler gibi değerlerdir. Bütün bu özellikler kültürü oluşturur. Milli kültürümüz bizi diğer toplumlardan ayıran en önemli özelliklerimizdendir. Her ülkenin, toplumun kendine has kültür özellikleri vardır. Toplumların kültürel özellikleri farklılık gösterebileceği gibi benzer özellikler de gösterebilir. Evet, kültürün tanımını yaparken gelenek ve göreneklerimizden bahsettik. Acaba gelenek ve görenek ne demek? Toplum olarak kabul ettiğimiz, yaşam tarzı haline getirdiğimiz, nesilden nesile aktarılan her şey gelenek ve görenektir. Türk kültürüne ait bazı gelenek ve göreneklerimiz şunlardır. Gelin kınası, nişan ve düğün törenleri, sünnet töreni, büyüklerin elini öpme, bayram ziyaretleri, asker uğurlama. Bunlar bizim kültürümüze ait gelenek ve göreneklerimizden bazılarıdır. Kültürel miras, bir neslin kendinden sonra gelecek kuşaklara bıraktığı her şeydir. Bu miras bir ev olabileceği gibi dedemizden kalan bir halı ya da kitap olabilir. Geçmişten gelen gelenekler, görenekler, yemekler, oyunlar, kıyafetler, el sanatları, mimari eserler gibi değerler kültürel mirasımıza örnektir. Şimdi hep birlikte bu kültürel miraslarımız neler birlikte inceleyelim çocuklar. Evet. En önemli kültürel miraslarımızdan biri yemeklerimizdir. Ülkemizin her yerinde çok çeşitli yemekler yapılmaktadır. Adana deyince aklımıza kebap ve şalgam gelir. Kayseri deyince mantı, Erzurum deyince çağ kebabı aklımıza gelir. Gaziantep'in patlıcan kebabı ve baklavası çok ünlüdür. Hatay'ın künefesi, Isparta'nın gül lokumu, Mersin'in tantunisi, Eskişehir'in çiğ böreği, Kahramanmaraş'ın dondurması, Rize'nin hamsi tava ve mıhlaması. Ülkemizin güzel yemekleri saymakla bitmez. Yine e, kültürel miraslarımızdan birisi yöresel kıyafetlerimizdir. Yöresel kıyafetlerimiz evde, işte, törenlerde, bayramlarda, düğünlerde giyilen çoğunlukla çok renkli giysilerdir. Bakın burada görsellerde e, yörelerimize ait kıyafetleri görüyoruz. Doğu Anadolu yöresine ait kıyafetler, Karadeniz yöresine ait kıyafetler ve Ege yöresine ait kıyafetler. Bu kıyafetler çok renkli giysilerdir. Bu kıyafetleri genelde törenlerde, düğünlerde, bayramlarda giyeriz. Evet, yine bizim kültürümüzün zenginliklerinden biri de halk oyunlarımızdır. Nedir bunlar? Zeybek, Efelerin dansı. Ege bölgesinde oynanır. Horon, Karadeniz bölgesine ait bir halk oyunumuzdur. Çayda çıra, mumlarla oynanan Elazığ yöresine ait bir halk oyunumuzdur. Kafkas oyunu ise Ardahan, Kars ve Iğdır çevresinde oynanır. Halay, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde oynanır. Kaşık oyunu Antalya ve Konya yörelerinde oynanır. Kaşık oyununda çocuklar, e, oynayan kişiler ellerine tahta kaşık alırlar ve bunlarını, bu tahta kaşıkları birbirine vurarak e, oyunlarını yaparlar. Yine kültürel miraslarımızdan, bizim kültürümüzü oluşturan ögelerden bir diğeri de geleneksel el sanatlarımızdır. Bunlar nedir bakalım? Halı ve kilim dokumacılığı. Bakın burada çok büyük emeklerle dokunan halıları ve kilimleri görüyoruz. Çinicilik. Çinicilik çocuklar toprağın pişirildikten sonra tabak, vazo, sürahi gibi eşyaların yapılmasıdır. Bu eşyaların üzerine çeşitli motiflerin iş, işlenmesidir. Çömlek yapımcılığı. Çömlek yine killi, yumuşak topraktan yapılan mutfak araçlarıdır. Bakırcılık, oymacılık ve kumaş dokumacılığı geleneksel el sanatlarımıza örnektir. Bakın bu görselde de çömlekleri görüyoruz. Oymacılık, bakın dolabın üstüne e, işlemeler yapılmış. Çiniciliği görüyoruz. Bunlar bizim geleneksel el sanatlarımıza örnektir.
Evet, yine kültürel mirasımız olan mimari eserlerimize güzel Adana'mızdan örnekler verelim. Nedir bunlar? Bizim tarihi eserlerimiz Büyük Saat Kulesi, Yılanlı Kale, Anavarza Antik Kenti, Varda Köprüsü, Adana Ulu Camii, Adana Taş Köprü ilk akla gelen mimari eserlerimizdir. Bunlar bizim tarihi eserlerimizdir çocuklar ve koruma altına alınmıştır. Evet, yine bizim kültürel mirasımıza örnekler, türkülerimiz, müziklerimiz, müzik aletlerimiz. Yine Türk kültürüne ait müzik aletlerinden bazıları bağlama, davul, zurna, kemençe, ut, darbuka. Bunlar bizim Türk kültürüne ait müzik aletlerimizdir. Masallarımız, fıkralarımız ve bu masal ve fıkralarımızın kahramanları çok sevdiğimiz Nasrettin Hoca, Keloğlan, Hacivat ile Karagöz, bilmecelerimiz, atasözlerimiz ve deyimlerimiz kültürümüze ait zenginliklerimizdendir. Geçmişten günümüze kadar gelmişlerdir. Kültürel miras uzun yıllar boyunca nesilden nesile aktarılarak günümüze kadar gelir. Bizler de bizden sonraki nesillere aktarabilmek için kültürel mirasımıza sahip çıkmalıyız. Kültürel değerlerimizi bilmeli ve korumalıyız. Evet, bir sonraki konumuz ülkemize göç edenler. Aşağıdaki olayı birlikte okuyalım. Bir gün öğretmenimiz sınıfımıza yeni bir öğrenci ile geldi. Onun adının Raşit olduğunu, Afganistan'dan geldiğini söyledi. Ülkelerindeki şiddet ve işsizlik yüzünden göç ettiklerini belirtti. Dilimizi anladığını ama tam konuşamadığını söyledi. Bu konuda ona yardımcı olmamızı istedi. Raşit kendini tanıtmaya çalıştı. Bizler de kendimizi tanıttık. Merak ettiğimiz konularda sorular sorduk. Ülkenizde hangi oyunları oynuyorsunuz? Tillapittik adında oyun oynuyoruz. Sizin dilinizde merhaba ne demek? Selam. Ülkenizin meşhur yemekleri nelerdir? Afgan pilavı. Raşit'in söyledikleri bize ilginç gelmişti. Biz de onun dili ve kültürü hakkında bir şeyler öğrendiğimiz için mutlu olmuştuk. Raşit ile birlikte bahçeye çıktık. Oyun oynamaya başladık. Hepimiz onu çok sevmiştik.
Bazı insanlar bulunduğu ülkeden eğitim, çalışma, savaş ve hastalık gibi zorunlu veya isteğe bağlı olarak ayrılıp başka ülkeye gidip yerleşebilirler. Yani göç edebilirler. Bizim ülkemizde de farklı kültürlerden gelmiş, farklı farklı ülkelerden gelmiş, farklı kültürdeki insanlar vardır. Ülkemizde yaşayan bu farklı kültürlerdeki insanların giyimleri, konuştukları dil, aile yapıları, düşünceleri, inanışları ve yaşam biçimleri bizim kültürümüzden farklıdır. Bu farklılıklardan dolayı onlara saygı duymalıyız. Kültürel farklılıklar bizim kültürümüze zenginlik katar, katkıda bulunur. Onlara saygı göstermek, yardım etmek insanlığın vazgeçilmez şartlarındandır. Bugün çocuklar sizlerle milli kültürümüz ve ülkemize göç edenler konularını işledik. Sağlıkla kalın, görüşmek üzere. Merhaba sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle kültürel mirasımız ve ülkemize göç edenler konularıyla ilgili örnek soru çözümleri yapıyor, yapacağız. Başlıyoruz. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yöresel oyunlarımızdan değildir? Değildir'in altını çizelim çocuklar. Evet. A seçeneği tango, B seçeneği zeybek, C seçeneği horon. Zeybek ve horon bizim Türk kültürümüze ait halk oyunlarımızdandır. Zeybek Ege bölgesinde oynanır, horon Karadeniz bölgesinde oynanır. Ama A seçeneğindeki tango bizim kültürümüze ait değildir. Yani yanlış olan tango. Cevap A seçeneğidir. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kültürel miras ögelerimizdendir? A seçeneği kına, B seçeneği yılbaşı kutlaması, C seçeneği futbol maçları. Bizim kültürel ögelerimizden biri kına gecesidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Ülkemizdeki farklı kültürlerdeki insanlara nasıl davranmalıyız? A seçeneği görmezden gelmeliyiz. B seçeneği hoşgörülü davranmalıyız. C seçeneği onlarla konuşmamalıyız. Evet, bizim ülkemize gelen insanlara nasıl davranmalıyız? Tabii ki B seçeneği hoşgörülü davranmalıyız. Dördüncü sorumuz. Ahmet Gaziantep'te yaşıyordur. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi Ahmet'in yaşadığı şehri belirtir? A seçeneği baklava, B seçeneği mantı, C seçeneği dondurma. Evet, e, mantı deyince aklımıza hangi şehrimiz geliyor?
Kayseri. Dondurma deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki Kahramanmaraş. Baklava deyince aklımıza Gaziantep. Evet, bizde sorulan neydi? Ahmet Gaziantep'te yaşıyordur. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi Ahmet'in yaşadığı şehri belirtir? Doğru cevap A seçeneği. Beşinci sorumuz. Adil farklı bir ülkeden iki A sınıfına gelmiş bir öğrencidir. iki A sınıfı öğrencileri Adil'e nasıl davranırlarsa yanlış yapmış olurlar. Evet, hatalı davranışı bulacağız çocuklar. A seçeneği birlikte oyun oynarlarsa bu nedir? Doğru bir davranıştır. B seçeneği etrafı tanıtırlarsa bu da doğru bir davranıştır. C seçeneği meraklı meraklı bakarlarsa bu davranış yanlış bir davranıştır. Doğru cevap C seçeneği. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Doğru olan ifadeleri bulacağız çocuklar. Kültürel miras ögeleri bize atalarımızdan kalmıştır. Doğru bir ifade. Basketbol kültürel miras ögelerimizdendir. Hayır, değildir. Bizim kültürümüze ait değildir. Kültürel öge-, ögelerimizi büyüklerimizi gözlemleyerek öğrenebiliriz. Evet, büyüklerimizi gözlemleyerek öğreniriz çocuklar. Kültürel miraslarımızı. Nedir doğru cevabımız? Üçgen ve yıldızın olduğu seçenek doğru cevap. Seçeneklerde üçgen ve yıldızı arıyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Yedinci sorumuz. Hangi seçenekteki müzik aletlerinin hepsi kültürel miras ögelerimizdendir? Evet, A seçeneği gitar, flüt, piyano. B seçeneği keman, gitar, davul. C seçeneği bağlama, davul, zurna. Bizim kültürel miras ögelerimizden müzik aletlerimiz hangi seçenekte vardır? Tabii ki C seçeneği. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlışı buluyoruz çocuklar. Altını çizelim. A seçeneği kültürel miras ögelerimizi korumalıyız. Doğru bir ifade. B seçeneği kültürel miraslar çok çabuk kaybolur. Hayır, bu yanlış bir ifade. Geleneklerimizi yaşatmalıyız. Doğru bir ifade. Yanlış olan nedir? B seçeneğidir.
Evet, dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki duygulardan hangisi ülkemize gelen insanlara göstermememiz gereken bir duygu olmalıdır? Evet. A seçeneği anlayış, B seçeneği öfke, C seçeneği hoşgörü. Evet, bizim göstermememiz gereken duygu hangisidir? B seçeneğinde olan öfke. Doğru cevap B seçeneği. Onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kültürel mirasımıza ait bir kahraman değildir? A seçeneği Nasrettin Hoca, B seçeneği Keloğlan, C seçeneği Pinokyo. A ve B seçeneğinde olan Nasrettin Hoca ve Keloğlan bizim masallarımızın, fıkralarımızın kahramanlarıdır. Ama C seçeneğindeki Pinokyo bizim kültürümüze ait bir masal kahramanı değildir. Doğru cevap C seçeneği. On birinci soru. Aşağıdaki gelenek ve göreneklerimizin hangisinde büyüklerimiz ziyaret edilir? A seçeneği halk oyunları, B seçeneği doğum günleri, C seçeneği bayramlaşma. Biz, bizler çocuklar Türk kültüründe ne yaparız? Bayramlarda büyüklerimizi, akrabalarımızı, komşularımızı ziyaret ederiz. Büyüklerimizi ziyaret ettiğimiz en önemli gelenek göreneklerimizden biri bayramlaşmadır. Doğru cevap C seçeneği. on ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi gelenek ve göreneklerimizden biridir? A seçeneği spor karşılaşmaları, B seçeneği asker uğurlama, C seçeneği kitap okuma. Asker uğurlama bizim gelenek ve göreneklerimizden biridir. Doğru cevap B seçeneği. on üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yemek kültürümüze aittir? Evet, yemek kültürümüze ait olanı bulacağız çocuklar. A seçeneği baklava, B seçeneği yemeni, C seçeneği kemençe. Çocuklar, yemeni eskiden kullanılan e, başörtüsüydü. Kemençe de yine bizim kültürümüze ait bir müzik aletidir. Yine bakın A, B ve C seçeneği bizim kültürümüze ait e, özellikler. Ama soruda istenen nedir? Yemek kültürümüze ait olanı soruyor. Yemek kültürümüze ait olan A seçeneği baklava. on dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi halk oyunlarımızdan biri değildir? A seçeneği zeybek, B seçeneği bale, C seçeneği horon. Zeybek Ege bölgesinde oynanan bir halk oyunumuzdur. Horon, Karadeniz bölgesinde oynanan bir halk oyunumuzdur. Bale bizim kültürümüze ait bir halk oyunu değildir. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet, <clears throat> sıra geldik. Hangileri doğru, hangileri yanlış? Doğru ifadelerin başındaki yay ayraçlarının içine D harfini, yanlış ifadelerin başındaki yay ayraçlarının içine Y harfini yerleştirelim. Evet, kültürel ögeler geçmişten günümüze kalan değerlerdir. Evet, doğru ifade. Nasrettin Hoca ve Keloğlan kültürel mirasımızdır. Evet, masallarımızın, fıkralarımızın baş kahramanlarıdır. Bizim kültürümüze aittir. Doğru bir ifade. Horon, Ege bölgesine ait yöresel bir oyundur. Horon, Ege bölgesine ait değildir. Horon, Karadeniz bölgesine aittir. Buradaki ifade yanlış bir ifadedir. Adana'nın kebabı meşhurdur. Tabii ki doğru. Farklı kültüre sahip olan insanlar bir arada yaşayamazlar. Farklı kültüre sahip insanların bir arada yaşaması kültürümüze zenginlik katar çocuklar. Yanlış bir ifadedir. Farklı kültürlerden, farklı ülkelerden gelen çocuklarla oyun oynamamalıyız. Nedir bu? Yanlış bir ifade. Tam tersine hoşgörülü bir şekilde, anlayışlı bir şekilde yaklaşmalıyız çocuklar. Bayramlar birlik ve beraberliğimizi arttırır. Bayramlar, özel günler nedir? Bizim birlik ve beraberliğimizi art, arttıran çok önemli günlerdendir. Doğru bir ifade. Zeybek Ege bölgemize ait bir halk oyunudur. Evet, Zeybek Ege bölgemizde oynanır. Doğru bir ifadedir. Kayseri deyince aklımıza mantı gelir. Evet, doğru. Kültürel ögelerimiz arasında bilmeceler, türküler ve masallar da vardır. Evet, bu da doğru bir ifadedir çocuklar. Evet, bugün sizlerle e, kültürel mirasımız ve e, ülkemize göç edenler konularıyla ilgili örnek soru çözümleri yaptık. Sağlıkla kalın, görüşmek üzere.